Herkese merhaba. Bugün sizlere tığ işi model göstereceğim. Bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından sıralı zincirlerimi çekeceğim. Zincir sayısının çift olması gerekiyor. Zincirlerimizi çektikten sonra bakın şurada görünen ilk zincirime batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklere sık iğne yapacağız. Sıra sonuna geldiğimde son tepe noktama batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekerek arka sıraya dönüyorum. Şimdi ilk sıramızı sık iğne yaparak bitirdik. Şimdi modeli kuracağımız sıradayız. Şurada zincir çektikten sonra oluşan ilmek, bakın şuradaki nokta. İlk zincir tepe noktası aslında. Şuraya batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından bir tane artırıyorum ve bir sonraki noktaya batıyorum. Şimdi birinciyi aldım. Artırıyorum, aynı noktaya batıyorum ve toplam tığımda 5 tane ilmek var. Hepsinin içinden tek tek geçiyorum. Bir sonraki ilmeğime sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar göstereceğim. Artırdım. Tepe noktasına batıyorum ve birinci ilmekten geçiyorum. Artırdım. Aynı noktaya batıyorum ve toplam 5 tane ilmek var. Hepsinin içinden geçiyorum. Şimdi bir sonraki noktadayım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Artırdım. Bir sonraki ilmeğime battım ve birinci ilmeğin içinden geçtim. Artırdım. Aynı noktaya batıyorum ve 5 tane ilmek var şu an tığımda. Hepsinin içinden geçiyorum. Şimdi bir sonraki ilmeğime bir tane sık iğne yaptım. Artırdım. Sonrakine batıyorum ve birinci ilmekten tek tek geçiyorum. Artırdım. Aynı yere batıyorum ve hepsinin içinden geçiyorum. Şimdi bir sonraki ilmeğime sık iğne yapıyorum. Artırdım. Birinci ilmeğin içinden geçtim. Artırdım. Aynı noktaya battım ve toplam 5 tane ilmek var. Hepsinin içinden geçiyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Sıra sonuna geldiğimde şurada görünen noktaya son sık iğnemi yapıyorum ve bir zincir çekerek ön yüzüme dönüyorum. Gördüğünüz gibi bir sıra boyunca oluşturduk modelimizi. Şöyle kabartmalı bir şekilde duruyor. Şimdi ön yüze geçtiğimizde hep aynı işlemi tekrarlayacağız. Şurada görünen ilk ilmekten başlayacağım. Şurası bakın. Şurada boşlukta gözüküyor. Sık iğne yapacağım. Sırasıyla bütün ilmekleri sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldiğimde şurada görünen tepe noktasına bir sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekerek tekrar arka yüze dönüyorum. Şimdi tekrar modeli oluşturacağız. Şurada ilk görünen nokta bakın. Şurası. Batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Artırdım. Bir sonraki noktaya batarak birinci ilmeğin içinden geçiyorum ve artırıp aynı noktaya batıyorum. Toplam 5 tane ilmek var tığımda, hepsinin içinden geçtim. Sıradaki noktaya batarak sık iğne yapıyorum. Artırdım.
Birincinin içinden geçiyorum, artırdım, aynı noktaya battım ve beşli ilmeğin içinden geçiyorum. Bir sonraki noktaya sık iğne yaptım. Şöyle ön taraftan göstereyim. Gördüğünüz gibi model kendini oluşturdu ve hep aynı işlemi tekrar ediyoruz zaten. Şu şekilde kabartmalı bir model oluşuyor. Hep aynı işlemi tekrar ediyoruz dediğim gibi. İlk önce bir sıra boyunca sık iğne yaptım. Ardından arka yüze geçtiğimde bir tane sık iğne yapıyorum ve ardından modeli oluşturuyorum. Birkaç sıra daha ilerlettim modeli ben. Yakınlaştırarak göstereyim. Kabartmalı duran bir model. Şöyle arka yüzde şu şekilde düz duruyor.